Kaldığımız yerden Far Cry'a devam ediyoruz.
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Psalms twenty-three, verse four. It is good to see you again, A J. Are you here to do the Lord's work?
I guess so.
I have a confession to make, A J. I fear evil. Not the evil of other men, for that can be dealt with easily. No, it is the evil within myself that I fear. Do you remember my sins? The terrible business that I spoke of?
You're talking about the diamonds, right?
Yes, and the blood of the Lamb washes away all sins. But in order to gain purity, I must repent and make an act of contrition. There are more of these sins here in Kyrat, and they must be tracked down. Start by finding a lost sheep. Follow him, and he will lead you to a vault. Bring me what you find within.
I got it.
And he calls his friends and neighbors together and says, Rejoice with me, for I have found my lost sheep.
Evet, Kirat'ta güzel bir gün. Kirat. Kirat değildi tam olarak galiba ismi de. Neyse işte. Kirat. Ne oluyor ya? Aha, bir şey oluyor. Kaçıyor birisi. Lan. Nerede benim şeyim ya? Uçtu mu? Fail oldum. Dur dur. İnmeme gerek yoktu benim şeyden.
Hava aracım yok işte şimdi, neyse. Tamam, bununla kovalayacağız. Adam önümden geçti. Mal gibi baktım. Ha, bunu öldürmüyorduk. Sanki öyle bir şey hatırlıyorum ama. Evet, follow diyor. O zaman iyi ki mal gibi bakmışım. Allah. Ne oluyor? Hoppa. <laughs> Güzeldi. Arkadan iteyim mi müdür? Çıkamıyorsan. Oğlum bak şunu bir atarsam var ya. Devam et sen, devam et. Patlamak üzeresin ha, söyleyeyim. Al o zaman. Babacım sen ölümsüz müsün? Ya video çekiyoruz şurada, bir ölün anasını satayım ya. Şarjör bitiyor, adam ölmüyor. Ah. Ne oldu? Ha tamam. Aşağı düşeceksin. Beni aşağıda uğraştıracaksın. Yeleği giymiş şerefsiz. La öl lan, öl öl.
Şarjörü bir değiştiremedik. Fakirlikten de bir şey alamıyoruz ya. Medkit falan alamıyoruz yani. Şimdi burası yandı. Şu yeleği giyince ölümsüz oluyorlar anasını satayım. Şarjör boşaltıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ağaçları da yaktık. Bunların gizli mekanına geldik. Gerçi adam getirdi zaten bizi. Ne yapıyorsunuz lan burada? El bombası varmış. Keşke el bombası atsaydım ya dışarıda. E ne yapacağız ki burada? Biz niye geldik buraya? Şunları almaya geldik ha. Gelenler mi var? Hadi gelsenize. Gelmezler şimdi, dışarıda beni beklerler. İyi iyi, dışarısı dur daha uzun. Alın bakalım. Kaç içeri. Aa, bu da ölümsüzlerden. Değiştir değiştir silah.
Gelen mi var? Üü. Sniper var. Bunlar şimdi benim peşime düşecekler. Sonuçta müzik değişmedi. Arabaların da alayını patlattım ha. Açıklıktan ne yapmam gerekiyor ki? Ha, şuraya gitmem gerekiyormuş. Çizsene arkadaş. Şurada sniper var. Ne kadar saçma bir tamirat ya. Neyse. Ben kaçar beyler. Oğlum vuruyorlar lan. Adamlar çok başarılı sıkıyor. Şu şerefsizi alacağım ya. Killing you mu? Adama vuracağım diye suya uçtum. Çık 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 çık. Daha üç yüz metre var ya. Dur şuna bineyim. Okey.
Kaçırdık ya. Tamam neyse. Evet, kaç dakikamız olmuş? Şimdi bu L görevi şu manyak adamın görevleri anladığım kadarıyla. Şu Y'de iki tane salağın görevleri. Şunlara da hiç bakmadım ne olduklarına. Biz bir evimize gidelim. Orada da videoyu noktalayalım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.